Sevgili Gökdeniz, Türkçe kökenli olan isminiz gök ve deniz kadar güzel, berrak, temiz, çakır gözlü kimse anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titiz bir yapınız bulunuyor. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı ve araştırmacısınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız özgün fikirler üretmenizi sağlar. Ya çok tembel olursunuz ya da çok çalışkan. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. İsminiz çevrenizdekileri memnun etme arzusu ile size satış alanında çalışabilecek dost canlısı bir doğa veriyor. Dışarıdan oldukça emin görünüyorsunuz. Ancak bazen güven eksikliği çekiyorsunuz ve etrafınızdaki kişilerin desteğinden ve cesaretinden yararlanıyorsunuz. Çevrenize uyum sağlamak isteseniz de özellikle başkaları tarafından meydan okunduğunda ifadenizde fazla samimi olabilirsiniz. O zaman sessizce inatçı olabilir ve tavsiye almaya direnebilirsiniz. Daha etkileyici, diplomatik ve kolay davranmak istiyorsunuz. Ancak başkalarıyla iletişiminizde sınırlama hissederseniz ve bu içinizde hayal kırıklığı yaratabilir. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.